Evet, birçok kas iskelet sistemi sorunu için kaplıcalar yararlı. Her sabah uyandığınızda temiz havada yapacağınız yarım saatlik yürüyüşler kas iskelet sisteminizin daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü size hizmet etmesini sağlayacaktır. Gün içinde uzun süre topuklu ayakkabı giyiyorsanız zamanla sadece ayağınızda değil, dizinizde, kalçanızda ve belinizde de bir takım sorunlara davetiye çıkarıyorsunuz demek. Merhaba, ben Profesör Doktor Melek Güneş Yavuzer. Fizik tedavi rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün sizlerle kas iskelet sistemi hastalıklarını, hekime en çok getiren şikayetleri ve bu şikayetlerden nasıl kurtulabileceğimizden bahsediyor olacağız. Ben fizik tedavi rehabilitasyon uzmanıyım. Benim alanım kas iskelet sistemi. Kas iskelet sistemi kemikler, eklemler, kaslar ve kasları hareket ettirdiğimiz sinirlerden oluşuyor. Ve bizim görevimiz de kas iskelet sisteminin sağlıklı hareketini devam ettirebilmek. İnsan vücudu hareket etmek için planlanmış. Onun için hareketsiz kaldığımızda birçok sorunla karşılaşıyoruz. En sık hareketsizliği ofis çalışanlarında görüyorduk. Ama şimdi televizyon başında, evde de akıllı telefonlar, tabletler ve bilgisayar önünde uzun süre geçirdiğimiz zaman kas iskelet sistemi bundan olumsuz etkileniyor. Hekime en sık başvuru nedenlerinin başında ağrılar geliyor. Mekanik ağrılar, yani uzun süre aynı pozisyonda kalma ya da istemeden sürekli tekrarlayan hareketlerle eskiyen kaslar, kasların kirişleri ve eklemlerden bahsediyoruz. Sıklıkla bunu ofis çalışanlarında görüyoruz. Uzun süre aynı pozisyonda monitöre bakmak, klavyede eklemlerimizin aynı pozisyonda kalması kasları zorluyor. Özellikle zamanla gelişen duruş bozuklukları kan akımının dolaşımının bozulmasına neden oluyor ve kaslarda aşırı yüklenmeler, sertleşmeler ve tetik noktaların gelişmesine neden oluyor. Nedir bu teknolojik cihazlara bizim vücudumuzun gösterdiği uyum? Başın öne doğru yer değiştirmesi. Hayatımızın her alanında olması gereken dengeye vücut parçalarımızın diziliminde de ihtiyacımız var. Baş gövdenin üzerinde durmalı. Oysa teknolojik cihazlara yaklaşarak, öne eğilerek aldığımız bu postür İşte bu başın öne doğru yer değiştirmesine neden oluyor. Başımız normalde beş kilo ama öne doğru yer değiştirdiğinde boyun kaslarımız onu yirmi beş kilo gibi algılıyor. Ve kaslar aşırı yüklenme nedeniyle içlerinde sertlikler gelişiyor. Kan dolaşımı bozuluyor. Peki duruşumuz bozulduğunda bundan sadece kaslarımız mı etkileniyor? Hayır. Omurgamızda omurların arasında amortisör görevi gören disklerimiz var. Bu diskler suyunu kaybederse inceliyorlar ve aralarından geçen sinirlerde de bası oluşturuyorlar. İşte bu ellerinde, kollarında uyuşukluk, güçsüzlük, elektriklenme hisleriyle gelen hastalarda ilk aklımıza gelen şey bu disklerin daralması, sinir köklerinin sıkışması ya da bütün gün klavye kullanan kişilerde el bileklerinde medyan sinirin sıkışmasıyla artık birçok kişi bunu biliyor, karpal tünel sendromu gelişiyor. Bir benzeri tenisçi dirseği ya da sürekli elinde telefonla vakit geçiren gençlerde ve maalesef ileri yaşlarda da e, de Quervain tenosinoviti ya da tetik parmak dediğimiz teknolojik parmak geliştiğini görüyoruz. Özellikle telefonunuzu tek elinizde taşıyorsanız ve bu elin parmağıyla bu yazı ya da ekran kaydırma işlemlerini yapıyorsanız teknolojik parmak sizin için kaçınılmaz hale gelecek. İleri yaşlarda baş parmağınızın kök ekleminde gelişecek dejenerasyon da olayın daha ciddi boyutlarına taşınmasına neden olacak. Kas iskelet sistemi hastalıklarında en sık görülen neden mekanik travmalar. Bu bir tane büyük travma, majör travma olabileceği gibi daha sıklıkla gördüğümüz gün içinde sürekli tekrarlanan hareketlerle ya da uzun süre hareketsizlikle gelişen küçük birikimsel travmalar. İşte bunlar kas ağrıları, eklem ağrıları, tutukluk ve zamanla da ellerde uyuşma ile hekime gitmeye neden oluyor. Eğer ağrınız başlayalı bir haftayı geçmişse, buna neden olan başka bir sorun yoksa, işe başladıktan sonra bu şikayetleriniz başladıysa bunlara da işe bağlı kas iskelet sistemi hastalıkları diyoruz. Kas iskelet sistemi hastalıklarında ağrıyla, eklemlerde hareket tutukluğu ya da uyuşukluklarla gelen hastalarda kullanabileceğimiz birçok tedavi yöntemi var. Bunların başında da eğitim geliyor. Çünkü sorunu oluşturan nedeni ortadan kaldırmazsak uygulayacağımız tedaviler ancak kısa süreli etkili olabiliyor.
Uzun dönemde kalıcı bir iyilik sağlayabilmek için neden olan faktörleri ortadan kaldırmak lazım. Eğer omurgada bir dizilim bozukluğu varsa bunu düzeltmemiz lazım ki kaslar daha verimli çalışabilsin. Bütün amacımız kas iskelet sisteminin erken yıpranmasını engellemek ve yorulmadan daha uzun süre dayanıklı bir şekilde, verimli bir şekilde çalışabilmek. O zaman ilk yapacağımız şey çalışma ortamını, gününüzü nerede geçiriyorsanız bu ortamı size uygun hale getirebilmek ve de dik durmanızı sağlamak ve hareketli kalmanızı sağlamak. Bu eğitimi tamamladıktan sonra ağrınızı kısa vadede geçirecek birçok ilaç e, imkanları var elimizde. Ağızdan alınabilecek ilaçlar ya da dışarıdan ağrılı bölgeye sürülebilecek ilaçlar her zaman elimizin altında. Ama dediğim gibi kalıcı çözüm bunlar değil. Mühim olan etkeni bulup ortadan kaldırmak ve dokuyu iyileştirmek. İlaç almadan dokuyu iyileştirebilir miyiz, hasarlı dokuyu? Tabii ki. Bunun için de birçok fizik tedavi yöntemlerimiz var. Isı, ışık, ses dalgaları, elektrik gibi fiziksel ajanları dokunun kendisini iyileştirmesini ortaya çıkararak bunu güçlendirerek kullanabiliyoruz. Fizik tedavi ajanlarını daima kişiye özel planlanmış egzersiz programlarıyla tamamlamamız gerekiyor. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı kişinin özelliklerine göre, hastalığın türüne göre kişiye özel bir egzersiz reçetesi yazıyor. Bu reçete çok önemli. Sizin için özel planlanmış olması gerekiyor. Kas güçlendirme, kasların esnekliğini sağlama, kasın dayanıklılığını sağlama için özel egzersiz programlarımız var. Bu egzersiz programlarının şiddeti, süresi kişiye özel programlanıyor. Kişinin egzersiz programına uyumu çok önemli, sürdürülebilirlik çok çok önemli. Akut ağrılarda ağrıyı hızlı bir şekilde geçirmek için ağızdan ya da dışarıdan kullanılabilecek ilaçları aynı zamanda enjeksiyonlarla da vücuda vermek mümkün. Bu enjeksiyonlarla ilacı kas içine uygulayabileceğimiz gibi ağrılı bölgeye, tetik noktalara, ağrılı kas noktalarına ya da tendonun çevresine ya da eklem içine uygulamak mümkün. Ağrıyı hızlı geçirmek için ağrıya neden olan ağrı sinirlerini bloke etmek de uyguladığımız yöntemler arasında. Tedavilere tamamlayıcı tıp yaklaşımlarını da ekleyebiliyoruz. Akupunktur, ozon enjeksiyonları, manuel terapi ve masaj bunların başında geliyor. Sizler için planladığımız tedavileri düzenli bir şekilde uygulayarak sağlıklı bir kas iskelet sistemiyle daha uzun ve kaliteli bir yaşam sürdürmeniz mümkün.
Kas iskelet sistemi hastalıklarının tedavisinde birçok yöntemden yararlanıyoruz. Bunlardan bir tanesi yüksek teknolojiyi kullandığımız robotlar. Eğer sinirinde bir hasar varsa, kas kendisi bilerek, isteyerek kasılamıyorsa o zaman onu bu iyileşme sırasında destekleyecek yürüme robotları kullanabiliyoruz. Ya da kişi elini ya da kolunu istediğimiz şekilde hareket ettiremiyorsa bunu biz ona eğitene kadar, öğretene kadar el robotlarından, kol robotlarından yararlanabiliyoruz. Diskler arasında eğer basınç çok yüksekse bu basıncı düşürmek için spinal dekompresyon yöntemi, yani omurları hafifçe açarak içindeki basıncı düşürerek ve sıkışmış sinirleri rahatlatarak tedaviye katkı sağlıyoruz. Kas iskelet sistemi hastalıklarını konuştuk, tedavi yöntemlerinden bahsettik. Şimdi sizlerden gelen soruları alalım. Fizik tedavi rehabilitasyon uzmanlarına en sık sorulan soru: fizik tedavi kaç seans olmalı, ne sıklıkla tekrarlanmalı? Fizik tedavi rehabilitasyon uygulamaları kişiye özel reçete edilmektedir. O nedenle de kaç seans olacağı, ne sıklıkta tekrar edeceği kişiye özel planlanır. Bu on seans da olabilir, yirmi bir seans da olabilir. İçeriğinde ısı, ışık, ses dalgaları, lazer gibi e, fizik tedavi ajanları olabilir. Su da aynı zamanda doku iyileşmesine katkı sağlayacak iyi bir tedavi yöntemidir. Tedavi yöntemlerimiz daima kişiye özel egzersiz yöntemleriyle ve gerekiyorsa tamamlayıcı tıp yöntemleriyle desteklenmektedir. Fizik tedavi rehabilitasyon uzmanlarına en sık sorulan soru: kaplıcaya gitmeli miyim? Kaplıca benim için yararlı mı? Evet, birçok kas iskelet sistemi sorunu için kaplıcalar yararlı. Ancak yüksek tansiyonunuzun olmaması ve bazı sistemik hastalıklarınızın bulunmaması gerekiyor. Bunun için de doğru kararı fizik tedavi rehabilitasyon uzmanınız verecek. Kaplıcalar diğer havuz tedavilerinden, su tedavilerinden biraz farklı. Kaplıca suyuna girdiğiniz zaman hareket etmemeniz gerekiyor. Suyun içindeki mineraller sizin için gerekli tedaviyi uyguluyor. Seçilmiş hastalar için son derece uygun bir tedavi ve ülkemizde de mineral içeriği açısından son derece güzel, başarılı, size sağlığınızı kavuşturacak kaplıcalar var. Kas iskelet sistemi hastalıklarında beslenme önemli mi? Yine sıklıkla aldığımız sorulardan bir tanesi.
Tüm vücudumuzun sağlığı ve dengesi için tabii ki dengeli beslenme çok çok önemli. Kemiklerin, kasların, eklemin, eklemin kıkırdağının sağlığı için de dengeli, sağlıklı beslenmek gerekiyor. İlk aklımıza gelenler D vitamini, kalsiyum, fosfor ve magnezyum. Eğer dengeli ve sağlıklı bir şekilde alıyorsak dışarıdan ek, ek olarak ek gıda almaya gerek yok. Zaten D vitaminini güneş ışığıyla cildimizde sentezleyebiliyoruz. Ancak eğer öğle saatlerinde on beş yirmi dakika vücudunuza güneşte tutamıyorsanız ya da aldığınız D vitaminini metabolize edemiyor, kullanamıyorsanız doktorunuz önerirse dışarıdan D vitamini, magnezyum, kalsiyum gibi diyet desteklerine başvurmak mümkün. Kas iskelet sisteminin sağlığı için, tedavisi için en önemlisi önleme. Önleme de doğru hareket etmekle mümkün. Eğer masa başı çalışıyorsanız ya da uzun süre tablet, telefon ya da televizyonun karşısındaysanız kas iskelet sistemi sorunları kaçınılmaz. otuz dakikada bir ayağa kalkıp bir iki dakika bile yürüseniz bu sizin için bu az önce bahsettiğimiz aşırı yüklenmeler, kötü kullanımların engellenmesi için yeterli. Her sabah uyandığınızda temiz havada yapacağınız yarım saatlik yürüyüşler kas iskelet sisteminizin daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü size hizmet etmesini sağlayacaktır. Kas iskelet sistemi sorunlarından bir tanesi de ayak ağrıları. Yüksek topuklu ayakkabılar, önü sivri, şık ayakkabılar gerçekten çok estetik. Ama bunları uzun süre kullanıyorsanız, gün içinde uzun süre topuklu ayakkabı giyiyorsanız zamanla sadece ayağınızda değil, dizinizde, kalçanızda ve belinizde de bir takım sorunlara davetiye çıkarıyorsunuz demek. Süreler ve denge çok çok önemli. Topuklu, sivri uçlu ayakkabılarla eğer bir saat çalışacaksanız lütfen bunu bir saatlik rahat ve ortopedik tabanlı ayakkabılarla dengeleyin. Çantanızda ikinci bir ayakkabınız muhakkak bulunsun. Kas iskelet sistemi sorunlarının başında kas ağrıları geliyor dedik. Peki kasları yükleyen başka ne gibi sorunlar var? Taşıdığımız çantalar. Hem beyler hem bayanlar her gün elimizde bir çanta, özellikle büyük şehirlerde içinde bütün ihtiyacımız olacak malzemeleri de koyuyoruz ve elimizde taşıyoruz. Küçük eklemler, küçük kaslar yük taşımak için uygun değil. O zaman daha büyük kaslara, yani vücudumuza daha yakın omuz, tercihan da çift omuzdan askısı olan çantalarla yük taşımak çok daha sağlıklı. Uzun dönemde küçük kaslarımızı korumak adına, gövde kaslarına yükü aktarmak adına sırt çantalarını öneriyoruz.
Hayatın her alanında ihtiyacımız olan dengeye kas iskelet sistemi sağlığı için de ihtiyacımız var. Çok hareketli değil ama hareketsiz hiç değil. Dengede kalarak, kas iskelet sistemimizi doğru kullanarak daha uzun, sağlıklı, verimli, kaliteli bir yaşam sürdürmek çok önemli. Hepinize hareketli ve sağlıklı günler diliyorum.